Evet, şimdi geçen hafta bu mini dev olayından bahsetmiştim. Ama işte çeşitli nedenlerden ortağımız ayrıldığı için zorlandık. Sonuna kadar götüremedik ama çok ufalttık. O şekilde yürütmeye devam ettik. Bu arada 2002 yılına geldik. 2002 yılında Amerika Irak'ı işgal etmeye karar verdi, hatırlıyorsunuz. Ve de tamamıyla yalan nedenlerden. Yani kitle imha silahları var dedi. Kimse ispatlayamadı öyle bir şey olduğunu. Birleşmiş Milletler gitti, onlar da görmedi. Ama bir şekilde organize oldular ve de göz göre göre Irak'a girip petrol için oradaki insanları katledecekler. Bu ortaya çıkınca dünyanın her yerinde büyük bir hareket başladı biliyorsunuz buna karşı. Türkiye'de de Irak'ta savaşa hayır koordinasyonu diye bir örgütlenme oldu. Bu çok önemli. Şu açıdan önemli. Çünkü benim hatırladığım kadarıyla 163 kitle örgütüydü. Ama yeni girdim, kontrol ettim internetten, bir sürü yerde 140 kitle örgütü diye geçiyor. Fark etmez, 140 ila 160 arasında kitle örgütü Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir araya geldiler aynı amaç için. Bu hiç görülmemiş bir şey. Çünkü bu kitle örgütlerin içinde en sağdan en sola herkes var. Yani en soldaki sosyalist örgütlerden Müslümanlara kadar çok geniş bir yelpaze. Sendikalar, işte vakıflar, dernekler, bir sürü şey var. Ama dediğim gibi çok büyük bir kalabalık. Yani milyonları buluyor bu tabii, sendikaların üyelerini falan da katarsanız. Muazzam bir organizasyon. Ve bu organizasyon her gün toplanıyor ve de bu Amerika'nın Irak'a girmesine karşı neler yapılır diye çalışmaya başlandı. Bu 2002'nin Aralık ayı, Kasım aralığında falan başladı bu örgütlenme hatırladığım kadarıyla. İşte bütün örgüt temsilcileri katılıyor bu toplantılara, çalışılıyor vesaire falan filan. Ben de dedim yani 50 yıl sonra 50 yaşına gelmişim ben. İşte 20 yaşından beri, 20-25 yaşından sonra siyasi aktivizmi bıraktım. Yani günlük siyasi aktivizme katılmayı. Dedim ki ya arkadaş, bu yaşa kadar yapabileceğim şeyleri yaptım. Bundan sonra ben gene 20 yaşında ne yaptıysam onu yapacağım. Gece gündüz bu işle uğraşacağım. Yani ben buna geri döneceğim dedim. Ve de gittim bu koordinasyona. Dedim ki ben yani kitle örgütü değilim. Bir şahısım biliyorsunuz. Ben de sizle çalışmak istiyorum ama her halükarda. Ha buyurun gelin dediler. Yani dediğim gibi o işte 140-160 arası kitle örgütü ve temsilcileri var. Benim gibi de 3-4 kişi var benim görebildiğim. Yani Bireysel olarak gelip orada çalışan. Ben o ofisimi de açtım. Dedim ki yani her türlü faaliyet yapabiliriz ofiste. Yani hatırladım şimdi bir takım baskı işleri falan filan yapıldı. Yani mitinglere, afiş vesaire gibi konularda. Başka küçük toplantılar yaptık. Ben kendi çevremdeki insanları topladım. Onlardan bir takım katkılar almaya çalıştım falan filan. Neyse bu harekete ben girdim ve de her gün toplantılara katılmaya başladım. Toplantılar çok uzun sürüyor. Yani saat 8'de falan başlıyor hatırladığım kadarıyla akşam. Gece yarılarına kadar devam ediyor. İşte her türlü şey olasılık konuşuluyor. O sırada da en büyük konuşulan konu belki hatırlarsınız. Amerika diyor ki Türk hükümetine, yani AKP hükümetine diyor ki size 8,5 milyar dolar avanta verelim. Bırakın bizim ordumuz Türkiye üzerinden Irak'a girsin. Bu onların işini çok kolaylaştırıyor ama bir taraftan da tabii çok daha büyük zayiata sebep olacak. Sivil ölüme oradan girmeleri. Bütün bunları biliyoruz biz yani ve de dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalışıyoruz. Tabii halkın büyük bir kısmı karşı, Müslüman oldukları için çoğunlukla işte sosyalistler karşı haliyle, bütün dünya karşı zaten buna. Çünkü olan rezilliği görüyorlar. Yani petrole konmak için demokrasi getiriyoruz diye oraya girecekler. Çoluk çocuk herkesi öldürecekler ve petrollere konacaklar. Netekim de öyle oldu. Bizim dediğimiz aynısı oldu yani. Ama en azından dedik ya biz bunları arkadaş buradan sokmayacağız. Yani biz bu cinayete ortak olmayacağız. Elimizden gelen her şeyi yapalım. Ne yapabiliyorsak. İşte örgütler, miting, çok büyük mitingler yapıldı. Sayısını hatırlamıyorum. Yani hem Ankara'da hem İstanbul'da, diğer şehirlerde de ama Ankara ve İstanbul'da çok büyük mitingler organize edildi falan. Neyse, bu arada sağ olsunlar benim ismim hala hatırlandığı için dediler ki sen birkaç tane sözcüsü var bu hareketin, sen de bir tanesi ol ve de bizim adıma git konuş adımıza radyolarda, televizyonlarda falan. Ben başladım gidip konuşmaya. Yani Irak'ta savaşa hayır koordinasyonu nedir, hangi örgütler var, ne yapmak istiyoruz, amacımız nedir? Bütün bunları anlatıyorum. Bayağı da bilgi de biriktirdim. Yani rakamlar veriyorum vesaire askeri açıdan falan filan. Gayet de iyi başlayınca hemen her yerden davet etmeye başladılar. Bizde de konuşun, bizde de konuşun. Her gün ben bir iki televizyona gidiyorum, radyoya gidiyorum. Hep yani şeyim var, konuşacak bir yerim var yani. Gayet iyi yürüyor o açıdan. Derdimizi anlatabiliyoruz yani.
Şimdi birkaç tane konu anlatmak istiyorum ama bir sırasına şey yapayım. Neyse. Şimdi bu miting yani hem çok güzel bir organizasyon. Çünkü dediğim gibi sağcı solcu demeden herkes bir araya geldiği bir şey. Bir amaçla yapıyoruz bunu ama maalesef 30 yıl önceden benim hatırladığım her türlü sol hastalığı da hala orada var yani. Zaman geçtikçe onu görmeye başladım. En büyük mitinglerden birinin bir gece öncesi mesela. Saatlerce konuşuyor. Gece saat 1-2 olmuş ve konuşulan konu ne biliyor musunuz? Falanca kitle örgütü diyor ki benim pankartım önde yürüyecek. Falanca kitle örgütü diyor ki bizim üye sayımız daha çok. Bizimki önde yürüyecek, tamam mı? Saatlerce bu tartışılıyor. Ben artık çıldırma şeyine geldim. Söz aldım. Çıktım, dedim ki arkadaşlar ben 30 senelik bir aradan sonra yeniden aktivist olarak bu hayata döndüm. Çok da iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ama dedim bir taraftan da utanç duyuyorum. Çünkü 30 senede de pek bir şey değişmemiş. Ben dedim yani hiçbir örgüt temsilcisi değilim. Herkes de beni tanıyor burada. Siyasi görüşüm var yok. Bunun da çok önemi yok. Ben dedim yani vicdani olarak buradayım. Ben orada çoluk çocuk insanları öldürecekler. Bunu engellemek için buradayım. Bunun tek ve hepimiz de bunun için bu araya geldik. Bu araya bir araya geldikten sonra böyle bir nedenden nasıl oldu da iş şeye kadar döndü yani benim bayrağım, benim flamam, benim bilmem neme falan. Ben dedim sonsuz utanç duyuyorum bu durumdan yani kusura bakmayın. Ve korkunç buluyorum. Yani 30 yılda biraz gelişir yani bu hareketler, bu sol çatışmaları, grup içi çatışmaları falan filan. Neyse bir ciddi sessizlik oldu. Sanıyorum arkadaşların birçoğusu bunu şey yaptılar, ciddiye aldılar. Kimse şey de yapmadı, karşı da çıkmadı falan. Bir şekilde bu çözüldü. Ama bütün bunlara rağmen dediğim gibi herhalde Cumhuriyet tarihinde ilk ve sondur. Yani dediğim gibi neredeyse radikal dinci demeyeceğim. Çünkü öyle bir grup yoktu diye umut ediyorum. Bu antikapitalist Müslümanlar var mesela, son derece makul insanlar, o arkadaşlar vesaire falan filan ama dediğim gibi daha radikal sol gruplar, daha da radikal sol gruplar, daha küçük gruplar falan. Herkes bir yerde gene de tartışmalara rağmen bir saygı ve sevgi çerçevesinde işler yürütüldü ve de o bütün o büyük mitingler organize edildi. Bir de dediğim gibi amacımız o tezkere geçmeyecek meclisten arkadaş. Yani Amerikalıların 8,5 milyar dolar rüşvetini alıp da Iraklıları katletmelerine Asla şey olmayacağız, ortak olmayacağız. Savaşımız bu. Yani sonuna kadar mücadele her gün. Dediğim gibi ben sadece bu işi yapıyorum o aralar. Çok iyi, dediğim gibi orada konuşuyorum, burada konuşuyorum, burada konuşuyorum falan filan. Bir gün CNN'den bir şey geldi, gene teklif geldi. Dediler ki 2 saat canlı yayında tutacağız sizi. Çok uzun bir süre yani. Ve mecliste bir şey oluyor yani hem ona bağlanıyorlar, gene bu konuşmalar falan oluyor. Hem de siz bu koordinasyon adına 2 saat boyunca müdahale etme şansınız olacak bunun üzerine konuşmaya. Dedim çok güzel yani, çok uzun bir süre çünkü normalde 2 saat tutmuyorlar kimseyi canlı yayında. Neyse ben bütün dosyalarımı topladım. Bayağı da kalın dosyalarım var. Yani her konuda şeyim var dediğim gibi, yani askeri silahların cinslerine, kimyasal silahlarına, işte öldürme güçlerine kadar bayağı enformeyim. Ve de hepsini her konuda konuşabiliyorum yani. Neyse gittim ben, çok güzel. Ha, gitmeden önce de ofiste bir taraftan da çok yakın bir tarihte büyük bir miting var. Afiş hazırlıyoruz. Bir afişi de ben tasarladım, tamam mı? Kullanılacak, mitinglerde kullanılacak afişlerden birini. Orada da biraz fazla radikal bir şey ama başka bir savaşta Afganistan'da galiba öldürülmüş iki tane bebek, çok küçük çocuk fotoğrafı var ve kafalarında kurşun deliği var. Yani fotoğraf aslında rahatsız edici ama öyle olmasını istedim. Ve üzerinde de bir takım yazılar yazılı. Bunun maketini yaptım, hazırladım falan. Tam yani CNN'e giderken de bir tane siyah beyaz kopya şeyden, printer'dan çıkardım, cebime koydum. Hiç planlanmış bir şey değil asla yani. Öylesine gider, onu cebime koydum. Gittim, girdik şeye, işte konuşmaya başladık. Spiker soruyor, o ne, bu ne, koordinasyon nedir, şudur budur falan. Sonra bir yere geldi. Şöyle bir şey sordu. Dedi ki yani canım niye uğraşıyorsunuz bunlarla falan, ne olacak yani falan. Şimdi oradan anlıyorsun ki CNN o arada o hükümetin 8,5 milyar alma suyuna girmiş yani tamamıyla ve herkes ona göre organize olmuş. O soruya kadar çok belli değil. Hani tarafsızlar diye konuşuyorum ben. Adam bunu söyleyince ben birden çok sinirlendim. Ve de hiç dediğim gibi planlanmamış bir şekilde cebimden çıkardım şeyi, afişi. Dedim ki nah, bunun için. Yani ben bunun için buradayım. Bu vicdani bir şey. Bu insanlar ölmesin diye. Şimdi afişte neler yazmışız? Kısaca hatırlayalım. Afişin üzerinde. Diyor ki halka rağmen savaş olmaz. Halkımız masum kanı karşılığında dolar istemiyor.
Bu ölü çocuk fotoğrafları. Hangi inancın, hangi vicdanın, hangi ekonominin, hangi güvenliğin, hangi milletin kanlı dolarlara ihtiyacı var? Ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği için savaşa hayır, Irak'ta savaşa hayır koordinasyonu. Gösterdiğim şey bu. Fakat bu şeylerde, ekipte nasıl bir panik yarattıysa, neden yarattı bir de onu da anlayabilmiş değilim. Ben bunu gösterdim arkadaş. Hop hemen spikerin önündeki telefon çaldı. Aldı, dedi ki reklama giriyoruz. Kısa bir reklam arası. Ben zaten bu işleri çok yaptığım için anladım ki başka bir şey var yani. Reklama giriyoruz da tam yeri orası değil belli ki. Dedi ki reklama giriyoruz falan. Neyse reklamlar girdi zaten ama bana döndü dedi ki Rüstem Bey çok özür dilerim. Bir hata yapmışız biz, yani haber müdürümüz sizle görüşmek istiyor hemen. Ben dedim ki tamam peki, çıktık şeye. Şimdi 2-3 haftadır hatırlatıyorlar ya Çiğdem Anat, Çiğdem Anat diye. Çiğdem Anat olayı bu. CNN'in o zamanki haber müdürü Çiğdem Anat. Çiğdem Anat geldi. Anat geldi. Aynı şekilde ben Rüstem Beyciğim çok büyük bir hata yapmışız. İşte biz sizi 2 saatliğine çağırmışız ama maalesef buna uygun demiş, zırtımız bırtımız neyse. Ben saate baktım, dedim ki 7 dakika oldu abi. Yani 7 dakika ile 2 saat arasında çok büyük bir fark. Hani yarım saat sonra bir saat sonra olsa anlayacağım. Yani işte arkadaşların hatası kıl olmuş diyorum. Dedim ki arkadaşım sen doğmamıştın ya da ilkokuldaydın, ben bu işleri yapıyordum. Sen bana palavra anlatmayı bırak yani. Ben neden olduğunu biliyorum bunun. Yani resmi gördünüz, emir geldi. Beni atıyorsunuz siz buradan yani. Kovuyorlar beni, anladın mı? Yani kibarca kovuyorlar ama kovuyorlar. Bunu yayındayken yapmaya kalksalar ben orada olay çıkartacağım, çıkmayacağım. Onu da biliyorlar. Dolayısıyla reklam bilmem ne falan koridora çıkarttım. Neyse arkadaşım CNN beni o afişi gösterdim diye kovdu. Onda da kalmadı. Ofise bir döndüm arkadaş. Bir sürü randevum var. Falanca radyo, falanca televizyon, canlı yayın, bağlantı. Her şey iptal oldu. Bütün benim konuşacağım yerler bilmem neler falan filan iptal oldu. Çünkü hoşlarına gitmedi. Herhalde şey diye bakıyorlar yani bir miktar tepki olsun ama işte ölçülü olsun. Hani anladın mı? Tatlı tipler tatlı tepkiler versin. Böyle yani çok sert bir şey çünkü benim gösterdiğim. Onu gören vatandaş da ben biliyorum etkileneceğini, anladın mı? Yani dediğin zaman ki aha savaş budur arkadaş. Buna karşıyız. Ben karşı çıkıyorum, sen de çık. Evinde oturma, sokağa çık. Anladın mı? Benim söylediğim şeyler bunlar yani. Bunları görünce birden şafak attı ve dediğim gibi sadece onlar kovmakla kalmadı. Benim bütün şeylerimi kestiler arkadaş. Nerede konuşmam varsa hepsi bitti. Kaldım. Bu sefer zorlanmaya başladım. Ne yapacağım falan filan.
Fakat bir taraftan da ben o çeşitli televizyon programlarında kullandığım dosyaları bir araya getirip çok daha derli toplu bir hale getirip bir rapor hazırladım. Kaç sayfa olduğunu hatırlamıyorum. 50 sayfa, 75 sayfa, 100 sayfalık falan bir rapor hazırladım. Ondan sonra ve amacım da o raporla doğrudan doğruya Millet Meclisi'ne gidip milletvekillerine konuşmak ve ikna etmek. Teker teker yani oyunuzu vermeyin. Bu şu, işte nedeni bu, şudur budur falan filan diye. Bu arada biraz geri dönmek istiyorum. Şimdi bütün bu dedim ya işte bir sürü grup var. Herkes şey yapıyor. Tartışıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan filan. Tabii bütün bu insanlar içinde, bu örgütlerin temsilcileri içinde etkileyici pek çok arkadaşımız vardı. Bir tanesini özellikle anmak istiyorum sadece. Bu arkadaşımız o zamanki HADEP'in İstanbul İl Başkanı Cemal Kavak. Cemal'i neden daha iyi hatırlıyorum? Çünkü Cemal bütün o hengamenin, tartışmaların falan içinde her zaman soğukkanlılığını koruyan, nezaketini koruyan, her zaman uzlaşmacı, çok böyle farklı bir insandı. Yani herkesin dikkatini çeken bir arkadaştı. Bu yüzden Cemal'le biraz böyle daha çok arkadaşlığımız da oldu. Yani bazen toplantıya gelmeden buluşurduk, konuşurduk. Bazen toplantıyı değerlendirdik falan. Çok dedi yani bir siyasetçide olması gereken her türlü özelliği vardı iyi siyasetçide. Yani hem derdini anlatabilen, hem karşısındakini iyi dinleyen, kırmayan, dökmeyen, kavgacı olmayan ama böyle yan çizmeyen, karşısındakini her zaman iyi bir şekilde ikna etmeye çalışan falan. Yani benim aklımda çok güzel yer etmiş bir arkadaşımız. Yani biraz böyle Demirtaş tarzında bir siyasetçi diyeyim size, siz anlayın. Sonra o olaylar bitti falan, yollarımız ayrıldı. Herkes kendi yoluna gitti. Çok uzun yıllar tabii ne görüştük ne haberleştik falan. Bir gün yıllar sonra yani 2015 yılında falan dedim ki ya bu Cemal'e ne oldu? Cemal çünkü o zamana kadar mutlaka partide yönetici olması gereken, milletvekili olması gereken niteliklere sahip bir arkadaştı. Kayboldu ama ortalıktan. Bir gireyim dedim internete bakayım. Girdim internete, yazdım. İşte Cemal Kavak, HADEP, DEHAP kurucularından aynı zamanda falan diye. Aa, karşıma bir yazı çıktı. Diyor ki işte Siyasetçi HADEP kurucularından Cemal Kavak'ın oğlu da intihar etti. Nasıl dedim daya, bir baktım gencecik bir delikanlı diyor ki Rojhat Kavak işte sürgün yaşamına dayanamayarak İsviçre'de intihar etti. Okumaya devam ettim. Diyor ki babası siyasetçi işte HADEP kurucularından Cemal Kavak da 2012 yılında sürgün yaşamına gene dayanamadığı için Avusturya'da intihar etti. Mahvoldum ya. Yani ne kadar üzüldüğümü size anlatamam. Gencecik bir çocuk yani babasına mı yanacaksın, oğluna mı yanacaksın? Okumaya devam edince anladım ki Cemal de kendisine açılan sayısız haksız dava yüzünden ve suçlamalar yüzünden yurt dışına çıkmak zorunda kalmış, sürgüne gitmiş yani. Ve de 2012 yılında işte sürgün hayatına dayanamayarak hayatına son vermiş. Yani o iyi pırlanta gibi gencecik adamı bu şekilde kaybetmişiz. Bu da tabii gene bugünkü hükümetin günahlarına yazılsın. Kimse de unutmasın istiyorum. Çünkü hapiste çürütülenler, esir olarak tutulanlar, işte devamlı mahkemelerde süründürülenler vesaire dışında yurt dışına çıkmak zorunda kalmış. Her şeyini bırakıp ailesini, çoluğunu, çocuğunu gerektiğinde işini bırakıp yurt dışında çok zor şartlarda yaşayan binlerce sürgünde arkadaşımız var. Ama bütün bu insanları hatırlayalım. Yani Cemal vasıtasıyla binlerce akademisyen, ondan sonra ne bileyim değerli doktor vesaire, memlekete çok faydası olabilecek insan maalesef maalesef hepsi haksız suçlamalar yüzünden hayatlarını yurt dışında devam ettirmek zorunda kalıyorlar ve bazıları maalesef buna dayanamayıp hayatlarına son veriyorlar. Cemal Kavak kardeşimizi de bu vesileyle hatırlamış olalım, hatırlatmış olalım. Siz de öğrenmiş oldunuz bu vesileyle, bilmeyenler zaten yani HDP camiası içinde her zaman tanınan ve sevilen bir insan ama onun dışındaki arkadaşlar da bu vesileyle öğrenmiş olsun. Evet, şimdi kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Şimdi tekrar şeye döneyim, aynı hikayenin devamına. Dediğim gibi beni attılar CNN'de canlı yayından, hiçbir yerde konuşamıyorum. Dosya hazırladım.
Bu sefer şey yaptım. Dedim ki ben bu oylama günü çok önemli çünkü. O mecliste 1 Mart, bir dakika yanlış bir şey söylemeyeyim. 1 Mart 2003'te yapılacak oylama. Yani Amerikan ordusundan parayı alalım, cebe koyalım, girsinler öldürsünler herkesi, izin verelim mi vermeyelim mi? Muhalefet tabii hayır oyu veriyor ama şimdikinden çok farklı olarak o zaman AKP yeni kurulmuş bir parti ve AKP'nin içinde gerçekten vicdanlı Müslümanlar var. Şimdi inanamayacaksınız ama şu geldiğimiz günde o günlerde böyle insanlar var ve ben bunları tanıyorum. Çünkü bu koordinasyon sırasında tanışmaya başladık yavaş yavaş falan. Sonra milletvekili olanları da tanıyorum falan filan. Neyse arkadaş, ben aldım dosyalarımı, gittim Ankara'ya o oylama günü ya da bir gün önce meclise girdim. İçerideyim ve de hiç unutmuyorum bak, meclis idare amirleri var. Yani her belgenin basılıp dağıtıldığı vesaire falan filan. Onlardan bir tanesi AKP'li bir arkadaş gene. Bana dedi ki gel arkadaşım dedi, fikirlerimiz aynı, aynı şey için mücadele ediyoruz. Bu oda senin odan, sekreterler, ne istersen yap dedi. Ben bütün o dosyaları orada çoğalttım. Meclisin içinde, idare amirinin odasında kaç yüz tane bilmiyorum kaç yüz sayfa. Onlar çoğaltıldı, zımba bana yardım da ettiler. Gene o idare amirlerinden zannediyorum ismini hatırladım. Ahmet Faruk Ünsal. Ahmet Faruk Ünsal çok dediğim gibi tam vicdanlı Müslümanlardan, ondan sonra Mazlum Der başkanlığı da yaptı. Eşi de Fatma Ünsal da o olayda canlı kalkan olarak Irak'a gitti aynı zamanda. Yani bir takım insanlar canlı kalkan olarak hani biz gidelim bizi vuramazdı. Tabii öyle bir şey yok ama Ahmet Faruk Ünsal bana en çok destek veren insanlardan biri içeride. Ben konuşabildiğim her milletvekiline, AKP'li milletvekiline teke tek, yani buyurun dosya bu. Kısaca ben size anlatayım neden oy vermemiz. Birincisi, vicdanın varsa insansan oy verme. İkincisi diyorsun ki Müslümanım. Yani dinde para için adam öldür yazdığını biz bilmiyoruz. Siz daha iyi bilirsiniz ama öyle bir şey de yok. Ondan sonra zaten Müslüman kardeşlerimiz falan. Ben bunları anlatıyorum. Bazıları herhalde herife bak ya, aptal bu herif falan diyorlar içlerinden. Bazıları gerçekten şey karşılıyor falan. Bir de dediğim gibi orada hakikaten vicdanlı. Ben sosyalist olarak öyle düşünüyorum. O da Müslüman olarak öyle düşünüyor. Aynı fikrimiz bu konuda. İnsanlar var. Onlarla da beraber hareket ederek işte anlatabildiğim kadarı anlattım. Bir şeyden bahsetmek istiyorum gene. Bu arada <clears throat> Burhan Kuzu daha popüler olmamış ondan sonra olduğu yıllardaki. Ama diyor ki Burhan Kuzu Meclis İnsan Hakları Komisyonu Başkanı. Ben de dedim ki lan adam İnsan Hakları Komisyonu Başkanı. Konuşulacak adam bu yani, işte insan haklarından yani savaşı durdurmak için daha iyi bir şey mi var yani İnsan Hakları Komisyonu. Neyse randevu aldık. Abi. Gittim Burhan Kuzu'nun masasına oturdum. Anlattım gene bütün bunları, otomatiğe bağlamışım zaten, işte öyle olacak böyle olacak. Burhan Kuzu bana dedi ki ya kardeşim ne uğraşıyorsun bunlarla ya, işte alalım parayı girsinler. Hiç unutmuyorum abi. Yani ben Burhan Kuzu'nun ne olduğunu o gün anladım. Bir sürü insan 3 sene sonra, 5 sene sonra, 15 sene sonra. O gün anladım yani. Anladın mı? Yani aynı cevap böyle oldu. Dedi ki ne konuşuyorsun ya? Ne anla? Parayı alalım işimize bakalım dedi adam abi. İnsan Hakları Komisyonu Başkanı. Kanım dondu yani. Hala anlatırken şey yapıyorum. Dolayısıyla Allah rahmet eylesin falan da demiyorum. Burhan Kuzu'nun arkasından nasıl öldüyse öldü gitti ama böyle bir insandı yani. Ondan sonra da çok zararı oldu memlekete. Söylediği şeylerle, yaptıklarıyla, aldığı tavırlarla yani. Evet, ondan sonra bir şey geldi, oylama günü geldi ve de inanılmaz bir şekilde yanılmıyorsam 2 oy farkla falan, böyle çok küçük bir farkla tezkere geçmedi arkadaş. Yani bütün dünyanın beklediğinin tersine. Bence o oylama Millet Meclisi'nin gurur günüdür yani. Ondan sonra öyle bir ona benzer bir şey çıktığını, karar çıktığını bilmiyorum. Hakikaten o vicdanlı AKP'li milletvekilleri ki zannediyorum sayıları 40 civarında falandı. Öyle hatırlıyorum. Şimdi yanlış bir şey söylemiyorum. 30 olabilir, 45 olabilir ama ortalama bir 40 rakamı kalmış aklımda. Onların da katkısıyla geçmedi tezkere. Amerikan ordusu da Türkiye'nin içinden girip daha hızlı bir şekilde daha fazla sivil öldüremedi. Ama maalesef gene girdi, gene insanları katletti. Bugün geldiğimiz nokta belli yani, ne Irak'a demokrasi geldi, ne bilmem ne oldu. Petrol kontrolü çeşitli insanların eline geçti. Amerikalılar gene orada yapacaklarını yapıyorlar muhtemelen. Ama biz dediğim gibi vicdani şeyimizi yaptık yani mücadelemizi son ana kadar elimizden ne geliyorsa yaptık. Ama o kadarmış yani, gücümüz buymuş. Daha fazlasına şey yapamadık ama ben hala gurur duyarım. Yani oradaki birlikteliğimizden, orada tanıdığım insanlardan, öğrendiklerimden, paylaştığımız şeyden, yani çok muazzam bir demokrasi girişimiydi, anladın mı? Yani bütün ülkenin öyle yaşayabildiğini düşünsene yani en En sert Müslümandan en sert sosyaliste kadar bir şekilde konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz, birlikte hareket edebiliyoruz. Tabii ütopik bir şey bu ama çok güzel bir deneyimdi. Gerçekten güzel hatırlıyorum tartışmalara rağmen. Orada dediğim gibi değerli insanlarla tanıştım, güzel arkadaşlar edindim. Ve de en son şunu söylemek istiyorum. Tabii ki o oylamadan sonraki bir dahaki seçimde Tayyip Erdoğan o vicdanlı Müslümanlardan bir tanesini bile aday yapmadı. Bir tanesini bile. Hepsini temizledi. Ve o parti temizlene temizlene işte bugünkü gördüğünüz parti haline geldi. Başlangıcındaki önemli ayrışmalardan biri, belki de birincisi budur yani. Yani o adamları gördü, dedi ki bunlar bana yaramaz arkadaş. Ve hepsini temizledi. Neyse, vaktimizi de gene doldurduk. Lafı daha fazla uzatmayalım. Haftaya gene başka farklı anılarla birlikte olmak üzere. Hepinize mutlu haftalar diliyorum.